Merhabalar, Orkide Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evlerimizde bakmış olduğumuz orkidelerin saksı kullanımından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere orkideler genelde dış porselen saksı ile bizlere ulaşır. Görünüm ve estetik açısından da bu şekilde olması gayet iyidir. Ancak şöyle bir algı var. Dış porselen saksı olduğunda orkidenin kökleri ışık alamayacağından gelişimini sürdüremeyeceği düşünülüyor. Ben bu düşünceye katılmıyorum. Orkidenin köklerinin ışık alması gerekli değil. Gerekli olan bölümleri ise dalları ve yapraklarıdır. Zaten ben de tüm orkidelerime bu şekilde bakıyorum. Gelişimini de sizlerle paylaşıyorum. Uygulamış olduklarımı sizlere aktarmaya çalışıyorum. Videomu faydalı bulup beğendiyseniz beğen butonuna basıp diğer gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.